Bu maddeyi bir yerden alıp başka bir yere koymuştur ama bu arkadaşlara anlatamıyoruz o derdimizi. Dolayısıyla çok istendiği takdirde bir sonraki genel kurulda özel bir madde olarak o eski madde geri konabilir. Onun dışında niye bugün değiştiremiyoruz deniyor. Sayın Vefa Başkanım Fethi Bey, hukukçular, siz kabul edilmiş maddenin bu saatten sonra bu genel kurulda değişemeyeceğini ifade ediyorsunuz. Öyle midir Vefa Başkan?
Başkanım, eğer o maddenin değiştirilmesi için yeniden geriye dönersek bu sefer başka başka maddeler bu tüzüğe de aykırı, teamüle de aykırı, usule de aykırı, her şey oylanmıştır. Oylar hür iradeyle verilmiştir. Geriye dönmek mümkün değildir. Benim divan başkanı olarak görüşüm.
Bir başka genel kurulda da özel madde olarak geri konabilir tüzüğe, değil mi?
Tabii.
Tamam mıyız? Ben size Mayıs'ta seçim var, illaki orada çoğunluğu sağlayacağız. Ama not edilmiştir. Sizde hukukçu var mı aranızda? Aranızda hukukçu var mı? Bu 10 kişinin arasında hukukçu var mı? Belki güvendiğiniz bir hukukçu dostunuza, büyüğünüze siz de bir sorarsanız, belki oradan da bir görüş alırsanız rahat edebilirsiniz.
Sevgili Ali Başkanım,
Evet, ben bu konuda söyleyeceğimi söyledim.
siz Atatürk'le ilgili maddeye lütfen başlayın, oradan gidelim.
Teşekkür ederim. Bence artık uzatıyorsunuz. Geldiniz, yüz yüze konuştuk, anlattık ne olacağını, ne olmayacağını. Evet, öncelikle son maddemize gelmeden önce 4 senedir özenle çalıştığımız, hassasiyetle ele aldığımız, itinayla değerlendirdiğimiz ve kongrelerimizin yüksek bir katılımıyla geri bildirimlerle son haline getirdiğimiz ve bugün siz değerli üyelerimizin yorum ve görüşlerini sunduğumuz olağanüstü Tüzük Tadil Genel Kurulumuzu rekor sayıda üyemizin katılımıyla gerçekleştirmiş bulunuyoruz.
Saat 15.39 itibariyle rakamımız 8500'ün üstündeydi. Hepinize canı gönülden şahsım, yönetim kurulum ve camiamız adına teşekkür ediyorum. Ve bu rekor sayının kulübümüz için bu kadar hassas ve önemli bir konuda yurdumuzun, hatta dünyanın dört bir yanından gelip iradesini yansıtan, tüzük toplantımızı bir demokrasi şölenine çeviren, hayatlarında önceliklerini her daim Fenerbahçe'mize veren kongre üyelerimizin her birine bir kez daha teşekkürü borç biliriz. Şükranlarımızı sunarız. Allah sizlerden razı olsun. Bu sürecin en başından itibaren tüm çalışmanın başında her şeyle adım adım ilgilenen başta yönetim kurulu üyemiz Fethi Pekin'e, hukuk departmanımızın tümüne, OGB Hukuk Bürosu'na, konuyla ilgili yönetim kurulu üyelerimize, bu organizasyonun sorunsuz, eksiksiz ve yüksek katılımla düzenlenmesine emek veren üye ilişkilerinden sorumlu yönetim kurulu üyemiz Selma Altay Rodopman'a ve üye ilişkileri departmanımıza ve sizleri de bir nebze bunaltma riskini almamıza rağmen bu toplantının anlamını ve önemini camiamıza en iyi şekilde anlatmak için her adımını, her imkanını kullanan iletişim ekibimize, ilgili yönetim kurulu üyemiz Sayın Can Gebetaş ve ekibine ve de en büyük alkışı tüzük sürecimizde öneri, yorum ileten tüm kongre üyelerimize teşekkür ederiz. Bugün Fenerbahçe Spor Kulübü, yani bizler bir kez daha herkese örnek olmuş, camiamız kulübünü nasıl sahiplendiğini ve önemsediğini bugün en anlamlı şekilde bir kez daha göstererek farkımızı ortaya koymuştur. Zaten rakamlar her şeyi anlatıyor. İnşallah bu sahiplenmeyi sezon içinde tribünlerde, salonlarda da devam ettirebiliriz. Gelelim son maddemize.
Stadımızın adının atamızın ismini taşımasına kendimiz yönetim kurulu olarak son yıllarda gelen görüş, öneri, toplantılarda ifade edilen sözler, söylemler, özelde ve kamuoyunda yaşadıklarımızdan sonra demin de ifade ettiğim gibi harekete geçmiştik. Çok enteresandır, bugün birkaç kişiden Şükrü Saraçoğlu ismi ne olacak soruları aldım. Tabii ki biz bu süreci yönetirken, ilerletirken ilk yaptığımız işlerden biri Saraçoğlu ailesiyle görüşmek oldu. Kendilerini ziyaret edecektik. Dediler ki o kadar nazik, o kadar saygın bir aile olduklarını bir kez daha bizlere gösterdiler. Siz değil, biz size geleceğiz dediler. Ve sağ olsunlar, onlar kulübümüze geldiler. Niye geldiklerini gayet iyi biliyorlardı. Ama bir türlü konuya giremedik. Tarihten, yıllardan, aileden, Fenerbahçe'mizden, Türkiye'mizden bahsettik, bahsettik. Biliyorsunuz toplantılar hep bizim kültürümüzde hoş geldin, beş gittiğinde başlar, sonra konulara gelir. Ama bir türlü konuya giremedik. Bir saat geçti. Yılmaz Bey'e dedim ki esas konumuza gelelim. O konuya girmemize gerek yok. Lütfen gerekeni yapın dedi aile. Biz ise bir yanlış anlamaya mahal bırakmamak için bir kez daha konuyu açmak istedik. Bu sefer Yılmaz Bey hafif tatlı sert tepkisiyle biz ayrılıyoruz, çok teşekkür ederiz, lütfen gerekeni yapın dedi ve bize konuyu açtırmadı bile. Arkamızda Vakti Fener tablosu vardı. Oradan bir tarih turu yaptık yönetim kurulu odamızda. Ne demek istediklerini de gayet iyi anladık. Bizim yönetimimizde veya bizden sonraki yönetimde şunu kendimiz için garanti edebilirim. Ama ömrümüz yetmez, yeni yönetim gelirse eminim onlar da benzer şekilde düşüneceklerdir. Saraçoğlu ismi Fenerbahçe'nin dünyasında bir yerde kesinlikle yaşatılacaktır.
Bundan zerre kadar şüpheniz olmamasını sizlerden önemli rica ederim. Tabii Sayın Murat Ülker'e de büyük Fenerbahçeli, büyük destekçimiz, kendisini ziyaret ettik. Onu da niyetimiz, hedefimiz ve yapacaklarımızla ilgili bilgilendirdik. Ona da konuyla ilgili konuya sıcak baktığı için teşekkür ederim. Sonra muhtelif görüşler oldu. İşte stadımıza nasıl sponsor geleceğiz, o nasıl olacak, bu nasıl olacak? İçiniz rahat olsun. Biz her şeyi en detaylı, en titiz şekilde düşündük ve Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılında atasına sıkı sıkı bağlı olan Fenerbahçe Spor Kulübü'nün atasının sempatisini ve övgülerini kazanmış, hak etmiş Fenerbahçe Spor Kulübü'nün adının, stadının, mabedimiz adının Atatürk ismini taşımasının çok uygun olacağını düşünerek sizlerin onayınıza getirdik. Bir gerçek var ki stadımızın, salonlarımızın, tesislerimizin adları ne olursa olsun onun ışığında bu camia her zaman yürüyecektir. Bu konuda zerre kadar da şüphemiz yoktur. Sizlerden bugün onay aldığımız takdirde deminki konuşmamda da ifade ettiğim gibi gerekli yasal süreçler başlatılacak ve devletimize gereken onay süreci için kapısını çalacağız. Onların da bizi anlayışla karşılayacağına zerre kadar şüphem yok. İnşallah yanılmıyorumdur. Ve de demin de dediğim gibi büyük kulüplerden birinin stadının isminde atamız ismi olacaksa bu da en çok bize yakışır. Hem de 100. yılımızda.
Bir kez daha sabahtan itibaren burada sabırla bekleyen, sabahın erken saatlerinde salonumuza gelen, 9.30'dan 11-11.30'a kadar dışarıda sıra bekleyen, İstanbul dışından gelen, ülke dışından gelen herkese bize bu gururu yaşattığınız için, bu şerefi yaşattığınız için ve tüzük değişikliğimize hak ettiği önemi verdiğiniz için ve Fenerbahçe farkını bir kez daha ortaya koyduğunuz için canı gönülden teşekkür ederim. Sayın Vefa Başkan'a kendisine has üslup, esprisi, yeri geldi mi anlamamazlıktan gelmesi, yeri geldi mi tepkili, yeri geldi mi esprili cevaplar vermesi. Bu salonda olduğumuz için nice zaferler, nice galibiyetler dilerim. Ama sezonun tümünde uzun bir sezonumuz var. Omuz omuza olmaya en ihtiyaç duyduğumuz sezondayız. Onun için buradaki buluşma da bizlere cesaret verdi. Yapacak daha çok işimiz var hep beraber. İnşallah Allah'ın izniyle bu sefer bizler güleceğiz. Sağ olun, var olun. Ben teşekkür ederim. Sayın Vefa Başkan'a kendisine has üslup, esprisi, yeri geldi mi anlamamazlıktan gelmesi, yeri geldi mi tepkili, yeri geldi mi esprili cevaplar vermesi.